Koca karı gibi yaşayayım. Hiç entrika kaos kalmadı hayatımda.
Evlen sen de hala.
Mı? Bana diyene bak. Turşi. Ben en azından bir kere evlendim Ayşen. Getirdim Allah'ın emrini yerine. Sen? Hem ben aşka kuşku işlerin kadınıyım. Bak o hazine çıksan, en peşin kendime canlı canlı kısmet her şeyi açacağım.
Ben de kendime bir yazılım şirketi kuracağım.
Kaplanları da konuşturacaksın mı?
Konuşturacağım tabii. Sen iste ben her şeyi konuşturacağım. Ana de bana balinalar konuşsun, onları da konuşturacağım. Sonra böyle araba yarışı oynarken arabalar konuşsun de onları bile konuşturacağım ben.
Böyle yeni gelin. Sen ne yapacaksın? İstey misin saray yavrusu bir ev? Ya bir gün bileziklerini istersin na buradan buraya ka.
Yok. Benim hayalim, ben isteyim kendi tiyatromu kuram. Ömrüm o sahnede geçsin. İyi bir oyuncu olam. İyi oyuncular yetiştirem. Te kendi tiyatromda bile Maksimlara, çocuklara tiyatro dersi vereyim isteyim.
Çocuk değil. Senin Maksım'a ayaktaş geli.
Hala hayalini anlatır kız. Kendim doğuracağım demek. Hem de ki tiyatro dersi öğretecek çocuklara.
Artık bir hayal kurdurtmayısınız.
Ayşen abla, senin hayalin ne?
Aa, benim hayalim. Hazır mısınız? İlk defa söyleyeceğim. Hala hazır mısın?
Ay bakalım.
Benim hayalim şefoyla evlenmek.
Aman Allah'ım.
Şok oldum. Şok oldum.
Bak sen şu işe. Allah Allah.
Aa evet. Şaşırdık.
Çok şaşırdım.
İnanılmaz. 10 numara hayal.
Benim hayalimin için kimse sormay.
Ya sen bir gel bakayım buraya, gel, gel, gel. Niçin kimse Mert'in hayalini sormuyor? Söyle bakalım senin hayalin neymiş? Hı.
Ben köfteci dükkanı açacağım.
Ay.
Babası kılıklı. Batırmaya dükkan aray.
Deme hala.
Aman artık.